Merhabalar arkadaşlar. Bugün doğum günü arkadaşımız için ne yapabiliriz onu söyleyeceğim size. Bu arada odamdayım. Evet. Şimdi önümüze bir kağıt alıyoruz. Ben önceden yaptım. Şöyle alıyoruz ve ortadan ikiye katlıyoruz. Böyle kitap gibi, kuş gibi görünsün. Neyse, konumuza geçelim. Ben keçeyle üstüne şey yapacaktım katma. Ama yapmayacağım zaten. Ne gerek var? Şimdi bunlarla balon yapacağız arkadaşlar, keçelerle. Ilgın arkadaşım için yapıyorum ben bu hediyeyi. Eğer izliyorsa doğum günün kutlu olsun Ilgın. Okul arkadaşım Ilgın için yapıyorum bunu. Elime en çok istediğim üçlü geldi. Çok şanslıyım. Şimdi alacağım. Ben pembe renk aldım. İstediğiniz renk alabilirsiniz. Şimdi bunun boyunu ölçeceğim ki yapabileyim. Şöyle. Şu şekilde bir boyu var. Nerede benim kalemim? İşte burada. Olmadı. Bu şekilde yapalım. Şimdi şuradan başla. Biz burada bitirelim. Aynen, biz burada bitiriyoruz. Tamam. Ben burada bitirdim ama daha da büyütebilirdim. O yüzden büyütüyorum. Çizgimi büyüttüm. Şimdi şöyle bir ölçü alalım. Minik bir ölçü. Yapalım. Ölçü. Tamam. Ölçümü yaptım. Şimdi sıra yarı yarı balonlar çizeceğiz. Yarı yarı değil de bir yuvarlak çiziyoruz şu şekilde arkadaşlar. Göremeyebilirsiniz. Şu karenin içine bir yuvarlak çizeceğim. Ama nasıl bir yuvarlak? İşte böyle bir yuvarlak çizeceğiz. Alttan su damlası gibi, hatta ışık gibi bir şöyle bir şey çizeceğiz. Yumurta gibi. Şimdi altına da bu şekilde şeyler ekleyeceğiz. Tam 3 tane. Bu şekilde bir şekil oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu. Uçan balon gibi. Zaten öyle olacak. Neyse. Şimdi asıl konumuza geçelim. Bunu kesiyoruz. Güzel bir şekilde. Keselim, keselim. Güzelce keselim. Bu arada böyle kesici, yanıcı, delici malzemeler kullanırken dikkat edelim. Yanımızda büyüğümüz olsun. Benim yanımda bir büyüğüm var. Her yerimde bir büyüğüm var. O yüzden ben korkmuyorum.
Ben böyle el şeylerini yapmayı çok sevdiğim için mor makas, kalem, silikon tabancası falan, bant gibi şeyleri çok kullandım. Ama bu silikon tabancasıyla elimi yaktığım için artık kullanmıyorum. Şimdi ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Ne renk olduğu fark etmez. Ben evimde bunu buldum. Güzel bir ip. Ve onunla şimdi çok güzel bir dekor yapacağız. Minik bir ip tanesi alıyoruz. Ve balonumuzun şu uzun kısmını burasına bağlıyoruz. İpimizi bağlıyoruz. Bir saniye, ben boyunu ölçmeye çalışıyorum ve bağlıyoruz. Şimdi bir de şuradan bağlayalım. Ve şimdi de hop, şöyle bunu arkadan bağlıyoruz. Bu şekilde olacak. Şimdi bu iki ipi kesiyoruz. Çok dikkatli olmalıyız çünkü bunlar minik. Zarar görebiliriz. Evet, iplerimizi kestik. Yani birini kestik. Diğeri hala duruyor. O yüzden onu keseceğim. Şimdi korkuyorum. Endişeleniyorum. Kestim. Kestim. Kestim, kestim, kestim. Kestim. Sanırım kesiyorum. Hayır, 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 hayır. Düğüm açıldı, düğüm açıldı. Olamaz. Olmaz, düğüm açıldı. Bu olamaz. Hayır, düğüm açıldı. Hayır. Olmaz. Bu olamaz. Düğüm açıldı arkadaşlar ya. Böyle bir şans olabilir mi ya? Böyle bir şans olabilir mi? Resmen bağladığım düğüm açıldı. Resmen bağladığım düğüm açıldı ya. Böyle bir şans olabilir mi? Bağladığım düğüm açıldı. Çok şaşkınım şu anda.
Hayır. Açılmadan hallettik. Hayır, açıldı. Yine açıldı. Yine açıldı. Yine ip alacağım arkadaşlar ya. Bu ne şanssızlıktır ya. Uzun bir ip alacağım bu sefer. Çok uzun. Abartmayalım. Çok uzun demeyelim de şöyle bir ip alalım. Böyle bir ip. Şimdi iyi bağlamam gerek. Yoksa işler kötüye gidecek. O yüzden iyi bağlamam gerek. Çok sıkmayacağım. Ama çok da açık bırakmadan bir şekilde bağlamam gerek. Hop. Eğer bu videoyu beğenirseniz yenisini çekeceğim. Başka bir tane daha böyle bir video çekeceğim. Yine yapamadım ya. Yine yapamadım ya. Of. Şimdi olacak sanırım. Aynen oldu. Aynen oldu. Bu arada sizler başka ne istersiniz? Yani ne çekmemi istersiniz? Oyuncak açma vesaire. Bunu da yorumlarda yazın. Ne istediğinizi bana söyleyin. Şimdi bunu geçirmekle uğraşıyorum. Çok dipten değil. Çünkü dipten kesince düğüm açılıyor. Uğraşamam şimdi. Hayır hayır hayır. Bu düğümü açamam. Bu düğümü yapamam. Bu düğümü... Bir şeyler görüyor musunuz? Bak şimdi. Minik kedim. 0 yaşında. Daha yaşı bile yok. Daha yaşı bile yok. Çok şeker. Size onu göstereyim mi? Duyamadım. Göstereyim arkadaşlar. Tabii kaçmazsa. Kızım gitti. İpim de yere düştü. Ama neyse. Şimdi alalım ve ipimizi böyle kağıda göre kesmeliyiz bu sefer. Güzel oldu bakın. Şöyle oldu. Şimdi ipimi alıyorum. Şöyle. Şimdi alıyorum bunu kendime yapıştırmak için. Şöyle bakıyorum boyuna. Bakıyorum boyuna nasıl oluyor. Tamam. Şimdi bunu şuradan keseceğim arkadaşlar ben bunu. Dümdüz bir şekilde kesiyoruz yarısını.
İşte bu şekilde. Bakalım nasıl oldu. Harika, sanki uçan bir balonmuş gibi göründü. Şimdi ipimizin uzunluğu şu kadar olacak. Aynen. Benim ipim bu kadar olacak. İpim bu kadar. Aha, anını yakaladım, ben onu yakalayıp geliyorum. Yakalayamadım arkadaşlar. Neyse devam edelim yani. Moralimi bozacağız. Bantımızı alıyoruz. Ben bant da aldım. Şimdi minik bir bant parçası. Minik bir bant parçası alıyoruz. Benimki çift taraflı bant. Bir de nereden açabilirim diye düşünüyorum şu an. Çok gözüm koydum. Hayır, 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 hayır. Hayır, o benim haftalık ödevimdi Şila. Nereye girdin sen Şila? Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel buraya. Bu minik afacan çok böyle çipsiz. Tamam, şimdi bırakabiliriz. Her şey yere dökülüyor. Böyle kedi yani. Hey, yaptığım şey nerede? Bantı bile yere düşürdüm yani. Şimdi nerede kalmıştık? Şurada. Şuradan açmışım. Ve açılıyor mu? Hayır, açılmıyor. Niye? Açılıyor mu? Açılıyor bir saniye. Açılmıyor. Arkadaşlar ben bunu yapamadım. En iyisi babama götürmek. Ay, yaptım. Sanırım yapıyorum. Sanırım yapıyorum ve sanırım yapıyorum. Sanırım yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Açtım. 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 Şimdi balonumuzu alıyoruz ve arkasına bunu yerleştiriyoruz. Ah, elime yapıştı. Şimdi bunu da yaptığımız kağıda yapıştırıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bunu alıyoruz. Yine çift taraflı. Bantımızı alıyoruz. Bu sefer hazırlıklı olacağım bir saniye. Yer belli etmem gerek.
Nereden açacağıma dahi yer etmem gerek. Heh, tam ettim. Şimdi minik bir tutam daha alıyoruz ve bunu inceltiyoruz. Şöyle minik, incecik, minicik bir tutam. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi yaptığım yerden bunu çiftini çıkartıyorum ve ipimin üstüne koyuyorum. Tak. Ve ipimi kağıdıma yapıştırıyorum. Yok, yapıştıramıyorum. Yapıştırıyorum sanırım. Bir saniye. Nereden yapıştırıyorum? Yapıştıramıyorum hala. Yapıştırdım. Yaptım. Yaptım. Sonunda becerdim. Şimdi o minik kağıdı alıyoruz. Ve daha da miniciliyoruz. İşte bu kadar bize yeter. Şimdi alıyoruz. Aa, kendisi çıktı. Bunu alıyoruz. İpimizi alıyoruz. Buraya basıyoruz. Hatta ne orası? Orayı değil. Buraya basıyoruz. Şimdi de en heyecanlı kısma geldi sıra. Hatta buraya değil. Buraya basıyoruz. Ve en heyecanlı kısımda sıra. Hazır mıyız? Hazırız. Hazırız. Şu an nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim mi size? Böyle bir şey oldu. Arkadaşlar, çok güzel oldu. Gerçekten havada uçuyormuş gibi görünüyor. Şimdi ben bunlardan birkaç tane yapıp geliyorum.